Merhaba çocuklar. Yazım kuralları ile dersimize devam ediyoruz. Sizler de yazın lütfen. Bir, büyük harflerin kullanımı. Çocuklar, cümle büyük harfle başlar. Hemen not edin lütfen. Hayatta en önemli mürşit ilimdir. Derken cümlemizin baş harfi büyük başlar tabii ki çocuklar. Diğer kuralımız, cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti, nokta, soru işareti, ünlem ve benzeri işaretler konulur çocuklar. Şöyle yazalım. Alıntı cümlelerin başı diyelim. Ve hemen örnek verelim. Atalarımız aç tırnak, ak akçe kara gün içindir. Tırnağı kapatıyoruz diyor. Nokta. Bu bir alıntı sözü olduğu için büyük harfle başlayacak. Diğer bir kuralımız çocuklar. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Hemen not edelim. İki noktadan sonra diyorum ben. İki noktadan sonra büyük harfle başlayacağız. Hemen bakalım neymiş onlar. Dostlar güneş gibidir. İki nokta. Bu arada buradaki e, güneş çocuklar gezegen adı olmadığı için küçük yazıldı. Güneş gibidir. İki nokta üst üste içinizi ısıtır, dünyanızı aydınlatır. Buradaki i büyük yazılacak. İçinizi ısıtır, virgül, dünyanızı aydınlatır. Burada da sizin iç dünyanızdan bahsettiği için dünya gezegen adı olmadığından küçük harfle başlamış canlarım. Devam ediyoruz. Dizeler büyük harfle başlar.
Mesela İstiklal Marşı'nın her bir mısrası, her bir dizesi büyük harfle başlamış değil mi canlarım? Diğer bir maddemiz özel adlar büyük harfle başlar. Özel addan kasıt ne canlarım? Mesela kişi adları, takma adlar, değil mi? Devam edelim. Ünvanlar, yani unvanlar. Hep ünvan deriz ama unvan diye yazılır değil mi canlarım? Unvanlar diyelim. Ve akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler de büyük harfle başlar. Yani şöyle örnek vereyim size ben. Baba Gürbüz. Aslında burada baba değil de bir lakap verilmiş baba diye. Evet, kişi adları çocuklar neler olabilir? Herkes kendi adını söylesin. Cansu mesela büyük harfle başlar. Veya bir kedimizin adı ne olabilir? Maviş büyük harfle başlar. Veya bir şehir adı İstanbul nasıl yazılır? Büyük harfle başlar gibi. Şimdi diğerlerine zaten değineceğiz. Diğer bir maddemiz cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Makam veya unvan sözlerinde şöyle deyin: makam veya unvanlar. Unvan sözleri büyük harfle başlar. Hemen örnek verelim. Mezuniyet törenimizde dekan da konuşma yaptı. Burada dekan bir makam değil mi? Mezuniyet törenimizde dekan da konuşma yaptı derken buradaki dekanın D'si büyük. Çünkü neden? Bir makam bildirdiği için. Devam ediyoruz hemen hız kesmeden. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki ve unvan bildiren kelimeler büyük harfle başlayacak. Mesela makam, mevki diyelim yine şuraya. Mevki, bir de şey diyelim. Saygı bildiren diyelim çocuklar. Örnek veriyorum hemen. Sevgili arkadaşım.
Saygı bildiriyor değil mi? Veya değerli konuklar gibi. Diğer maddemiz hayvanlara verilen özel adlar. Zaten burada söyledim. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Millet, boy, oymak. Örnek veriyoruz. Kendi milletimizden örnek verebiliriz. Türk, İngiliz, nokta nokta nokta. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Dil adları çocuklar. Mesela ne? Türkçe. Değil mi? Devamında İngilizce. Büyük harfle başlar çocuklar. Üç nokta. Devam ediyoruz hemen. Gezegen adları büyük harfle başlar. Tabi gezegen adı bildiriyorsa. Mesela Ay, Dünya, üç nokta. Bunlar ay, dünya çocuklar gezegen e, anlamı vermiyorsa bir cümlede büyük harfle başlamaz. Bunları biliyorsunuz zaten. Yer adları büyük harfle başlar çocuklar. İstanbul mesela. Onu zaten yazdık. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Hemen onları da yazalım. Şöyle. Yer adlarından sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, nokta nokta nokta, kale. Onları da biliyorsunuz. Erciyes Dağı bir yer adıdır değil mi? Bakın büyük harfle başlayacak. Van Gölü, göl büyük harfle başlayacak. Bunları biliyorsunuz çocuklar. Ee, şu çok önemli bir uyarı yazalım. Not. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Yani şu mesela Malatya Malatya'nın nesi meşhur? Kayısısı değil mi? Kayısısı. Devam ediyorum. Maraş dondurması. Çocuklar bakın, yer adları büyük harfle başlayıp onun yanındaki e, kelimeler özel ada dahil değildir. Küçük harfle başlar. Evet, mahalle, köşk, saray, han, hamam yazın. Han, hamam adları büyük harfle başlar çocuklar. Mesela Karanfil Mahallesi büyük harfle başlar. Devam ediyoruz canlarım. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Kurum, kuruluş diyelim. Her kelimesi. Her kelimesi. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin her harfi, pardon, her kelimesi büyük harfle başlar. Evet, yazıyorsunuz lütfen. Kitap, dergi, gazete adlarının yazalım. Her kelimesi büyük harfle başlar. Kitap, dergi adları. Mesela örnek verin. Bulvar dergisi. Tekrar örnek veriyorum. Cumhuriyet dergisi. Vatan yahut Silistre kitabı. Bakın, her kelimesi büyük harfle başlar. Resmi gazete. Bu çok önemli biliyorsunuz. Resmi gazete yazarken sadece resmi gazete yazarken G büyük olur. Onun dışında gazete isimlerinde atıyorum Kalem gazetesi.
G küçük olur. Sadece resmi gazeteye özgü bir püf noktası verdim sizlere. Evet, e, ulusal resmi ve dini bayramlarda anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Mesela Ramazan Bayramı büyük harfle başlar çocuklar. Babalar Günü. Bir de e, diğer maddemizde çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Tarihi olay, çağ ve dönem adları çocuklar. Tarihi olaylar yani savaşlar. Örnek vermek gerekirse Çanakkale Savaşı. Devam ediyorum. Yakın çağ. Bakın S ve Ç burada büyük harfle başlamış.